Düşünün, bir suda yüzüyorsunuz ve birdenbire çok güçlü bir elektrik akımına kapılıyorsunuz ve hareketsiz kalıyorsunuz. İşte bugün doğanın en şaşırtıcı ve en ölümcül canlılarından birini konuşacağız. Elektrikli yılan balığı. Bir de Böyle Düşün kanalına hoş geldiniz Sevkancığım.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben diyeyim, çok teşekkür ediyorum. Elektrikli yılan balığı mı?
Aynen. Electrophus electricus adı hatta.
Korkunç. Hiç görmedim. Görmem herhalde.
Zaten Amazon'da yaşıyor.
Amazon'da mı yaşıyor?
Aynen.
Aa.
Oraya gideceksin de bir nehre gireceksin de çarpacak seni.
Sanki böyle bizim akarsularda varmış gibi geldi bana.
Yok ya, Allah korusun. Bizim kendi kablolarımız bizi çarpıyor.
Bizde ne vardı? Ama yılan balığı var bizde, değil mi? Bizde var ya yılan balığı.
Yılan var da elektrik çarpmıyor. Önemli olan elektrik üretmesi.
Ay, yılan balığı da var bizde bence. Ben öyle hatırlıyorum sanki.
Yılan var canım, her yerde çıkıyor. Bodrum'da bile gördüm ben. Yılan gibi.
Balık.
Aynen.
Ha, elektriği yok ama.
Yılana benziyor böyle. O her yerde var.
Ha evet.
Ama Electrophus electricus yok.
Ölümcül değil mi bu? Öldürüyor seni.
Ölümcül. Bizde kabloları böyle döşüyorlar, açığa bırakıyorlar. Biz öyle bu akıma maruz kalıyoruz.
Peki bizim hayatımızda bir yeri var mı elektrikli yılan balığının?
Sistem çok önemli. Ya bir canlı elektrik üretiyor. Daha ne yapsın? Pil gibi.
O zaman Tesla çok bir olay yok Tesla'nın.
Enteresan değil mi? Hayır, Tesla'da da kullanabilirsin. Ya düşünsene 100 yıl sonra belki telefonunu şarj edeceksin. <laughs> Şurada elektrikli yılan balığı olacak.
Yılanı sıkı. <laughs>
<laughs> Takacaksın şarj aletini.
Ne, hibrit arabalara.
Aynen. Koyacaksın akvaryum gibi.
Benzinmiş gibi yılanı bastır. 2 saat.
Yılan üretsin yani. Şarj istasyonu kur oraya.
Bir de ona güneş vurdukça daha da o alevleniyordur.
İyi ki biz o inovasyonları biz yapmıyoruz ya.
Evet.
Daha aklı başında insanlar yapıyor. Neyse, konumuz ama bence çok ilgi çekici. Electrophus electricus. O zaman önce sırayla gidelim. Elektrikli yılan balıklarının çalışma sistemine bir sırayla bakalım. Şimdi bu balıkların vücutlarının 4'te 3'ünü kaplayan elektrik organları var. Bu organlar üçe ayrılıyor. Main organ, ana organ, saş organ, bir de hunters organ diye. Bu organları kullanarak düşük ve yüksek voltajda elektrik üretiyor bu balık. Bu organlarda özelleşmiş kas hücreleri var. Biz bunlara elektrositler deniyor. Bizim kas hücrelerimiz gibi düşün ama bunlar evrimle elektrik üretecek hale gelmişler. Böyle bir evrim geçirmişler. Çok enteresan değil mi?
Nasıl böyle bir evrim geçirmişler ya?
Hem kendini korumak için Amazon'da. Çünkü Amazon'un suyu bataklık ya, zaten göremiyorsun. Nasıl koruyacak kendini bu hayvan? Bu da böyle bir değişime girmiş.
E bunu öldüremezler o zaman.
Her türlü öldürürler ya.
Hayır.
Bulurlar bir yolunu.
İnsan öldürür de hayvan bunu öldüremez.
Tabii ölümcül bir canlı zaten. Kimse başı timsahı öldürüyor. Bu videoları var, YouTube'da izleyebilirler. Elektrik yılan balığı timsahı felç edip öldürüyor.
<laughs>
Çok enteresan bir video bu arada. Kesin izleyin.
Ben de net izleyeceğim.
<laughs> Neyse, ben bu sisteme elektrositlerin, yani bu özelleşmiş kas hücrelerinin nasıl elektrik ürettiğine bir kısaca değinmek istiyorum. Mekanizmayı çözelim. Bu mekanizmada şimdi sinir uyarıları elektrositlere ulaştığında hücrenin iyon kanalları açılıyor. İyon kanalları açıldığında da sodyum ve potasyum iyonları hızlıca yer değiştiriyor. Bu da aynı bu canlının pil gibi elektrik üretmesine sebep oluyor. Bir de bu elektrositler birbirlerine sıra sıra bağlı olduğu için bunu seri pil gibi düşün. Yani aslında tek başlarındayken birkaç volt ürettikleri halde bunlar seri olarak bağlandığında toplam 600 volta yakın bir elektrik üretiyorlar. Hatta bununla ilgili bir vahşi, acımasız bir deney var. Dilersen onu da anlatayım sana.
Tabii.
19. yüzyılda bir bilim adamı adı Alexander von Humboldt bu elektrikli yılan balıklarının gücünü anlayabilmek ve gösterebilmek için çok kötü bir deney yapmış. Atları elektrikli yılan balıklarının olduğu nehre doğru sürmüş ve elektrikli yılan balıkları o atları çarpmışlar ve çoğu ölmüş. Ve yılan balıklarının ne kadar güçlü elektrik üretebildiğini kanıtlamış bu sayede. Yani bilimsel olarak aslında güzel bir kanıt ama tabii çok vahşi. Başka bir şekilde de kanıtlayabilirdi. Ata ne gerek vardı?
Bir de atı niye götürüyor ya? Büyük diye mi götürüyor atı?
Ya hayır, tesirini göstermek için. Yani bir kurbağaya çarpsa aa diyecekler ne var? Ama at çok değerli ya her zaman her yerde. Ya atı bile öldürüyor, öyle düşün. Onu ispatlamak istemiş. Çarpıcı olsun istemiş.
19. yüzyılda bir idam mahkumuna götürse daha iyi.
Değil mi?
Evet, ben nereye takıldıysam.
Güzel.
Ama atı da öldürmesi de
Bak güzel bir inovasyon buldun aslında. Elektrikli sandalye yerine elektrikli yılan balıklarından bir şey yapılabilir, sistem kurulabilir.
kurulabilir. Neden kurulmasın?
Distopya.
Ama yani çok bu kadar güçlü olmaları bana garip geldi.
Çok enteresan değil mi? Evet, neden bu kadar güce ihtiyaçları var?
Özel güçleri var ya, süper kahraman gibiler.
Ya elektrik üretmek gerçekten özel bir güç. Yani biz şöyle evrimleşmemişiz ne yazık ki. Şimdi elektrikli yılan balıkları aslında iki tür voltaj üretiyor. Önce radar gibi düşün. Çevredeki nehirdeki diğer canlıların yerini tespit etmek için önce bir düşük voltaj gönderiyorlar ve canlıları inceliyorlar. Eğer ortamda bir canlı varsa bu sefer yüksek voltajı çakıyor yılan balığı ve o canlının kas sistemi kilitleniyor ve hareketsiz olarak kalıyor. Böylece avını avlayabiliyor. Bu zaten gerçekten çok ilginç bir mekanizma, evrimsel bir süreç. Hatta Darwin bile bu konuya kafa yormuş ve çözememiş. Gerçekten çok ilginç olarak değerlendirmiş elektrik yılan balıklarının elektrik üretmesi sürecini. Ona da ilginç gelmiş.
Peki bunlar nasıl ürüyorlar?
İşte onu anlatacağım. Elektriği üretmesinin bile aslında altında üreme var. Sebeplerin altında.
Yine çekici gelmeye mi çalışıyor?
Aynen. Üreme sistemlerini anlatayım mı?
Olur.
Ya çiftleşmelerine gelecek olursan da mesela erkek elektrikli yılan balığı dişi balığı gördü. Yanına yaklaşmak istiyor. Dişi de onu beğenmedi diyelim. Ona önce düşük voltaj basıyor suya. Bu ne demek? Geri çekil demek. İstemiyorum seni demek. Ama erkek ısrarcı olursa dişi bu sefer daha yüksek voltajı çakıyor. Bu da demek ki yani gelme sana gününü gösteririm demek. Böylece erkek yılan balığını geri gönderiyor. Ya aslında doğanın en karışık sorunlara bile çok basit çözümleri var baktığında. Yani istemiyorsan elektriği basıyorsun. Böyle bir üremede avantajı olabiliyor. Ama bu sadece üreme için de kullanılmıyor. Aslında koordinasyon için de kullanılabiliyor diğer balıklarla. Mesela bir tane elektrikli yılan balığı, köpekler işeyerek alanlarını belirlerler ya. Diyecek ki burası benim bölgem, yaklaşma, basıyor elektriği, gelme diyor. Ya da
Neresinden basıyor?
işte dörtte üçü vücudun elektrik organı. Üç organı var.
Ağzından mı çıkarıyor?
Hayır, bütün vücuduyla komple üretiyor. Kas hücreleriyle üretiyor.
Aa,
Ağzından çıkarsa çok efektif olurmuş ama değil mi?
evet. Ya, kesin herkes, bizi izleyen herkes öyle hayal etti.
Sinematografik olurmuş.
O ağzından böyle.
Ejderha gibi.
Mavi mavi.
<laughs> Yani bölgelerini belirtebiliyorlar ya da diyorlar ki diyelim ki timsah sürüsü gelecek.
Aha.
Diyorsun değil mi suda? Diyorsun ki beraber hareket etmemiz lazım. Gelin bir olalım diyeceksin.
Nehri patlatırlar.
<laughs> Evet, hepsi bir araya gelip beraber şey yapıyorlar. Ya da hiyerarşi mesajını da böyle verebilir diğer balıklara. Oranın alfası olmak istiyorsun. Ben buranın lideriyim demek için güzel bir şok gönderirsin. Herkesin aklını alırsın.
Bunlar böyle kafasına göre elektriği bırakıyorlar. Mesela balık geçince ölür oradan.
Yani düşük ve yüksek olarak ayarlayabiliyorlar organlarında.
Ha onu da müthişler ya.
Tabii canım, yani yoksa her gördüğünü öldürür.
Bir tehlike gördüklerinde yapıştırıyorlardır.
Aynen, önce düşükle uyarıyor. Düşükle sadece uyarmakla kalmıyor. Radar gibi de kullanıyor. Çok enteresan. Yükseğe basınca da av oluyorsun.
Amazon'daki insanlar var ya, bu hiç dış dünyayla bağlantısı olmayan.
Nelerle uğraşıyorlar.
Onlar kesin onların da ya elektrik üretmiyorlardı da bizden farklı böyle bir becerileri ya da vücut fonksiyonları vardır kesinlikle.
Adaptasyonları vardır değil mi?
Şu ortam çok kötü şu ortam.
Bence de olabilir. Bir de bizle ilgilenip ne yapacaklar? Kendi hayatları da çok enteresan ve heyecan verici zaten Amazonlarda.
Jaguar'dan kaçıyorsun, timsahtan kaçıyorsun, ondan gorilden morilden. Tak geliyorsun elektrikli yılan balığı.
Gittin.
<laughs>
Çok kötü.
Çarpıcı bir son. Şok edici bir son dediğimiz şey bu olmalı.
Evet, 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 evet.
<laughs>
<laughs>
Yani bu elektrikli yılan balıkları sadece doğanın mucizesi değil, aynı zamanda tıpta, ilaç endüstrisinde, mühendislikte falan da bir sürü inovasyona gebe bir şey aslında. Bilim adamlarının da çok ilgisini çeken bir konu bu. Mesela kalp pillerinde ya da nörostimülatörlerde bu balıkların teknolojisi kullanılarak piller yapılabilir. Ya da şöyle düşün, biyobatarya diye bir şey var aslında, geleceğin enerji şeyi gibi. Bu balıklar biyolojik olarak kendi şeylerini üretiyorlar ya ve sadece doğal yöntemlerle iyonları kullanıyorlar. Vücuttaki sodyum ve potasyum iyonlarını kullanıyorlar. Dolayısıyla çevreye hiçbir zararları yok. Gelecekte enerji üretiminin sürdürülebilir olması için böyle doğal iyonlardan enerji üretmek çok güzel bir fikir gibi geliyor. Ayrıca su altında otonom sürüş yapan araçlar için de bir enerji kaynağı olabilir bu elektrikli yılan balıkları. Bir sürü sektörde bu elektrikli yılan balıkları aslında ilham veriyor. Doğada böyle bir şey. Doğa bize orada ilham vermek için var ve biz ona bakıp yeni keşifler yapabiliriz. Bugün de elektrikli yılan balıklarını ve bunları kullanıp, bu sistemi kullanıp ulaşabileceğimiz teknolojileri anlatmak istedim. Umarım bir de böyle düşün dedirtebilmişizdir. Sevkancığım, eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben bu programdan görüp birinin öyle bir icat yapmasını isterim.
Elektrikli yılan balığıyla değil mi?
Kesinlikle.
Hayatımıza dokunacak bir şey bulunabilir. Çünkü
Yani şu videodan gelip adam bir şey icat etse pay ister misiniz? Ben net %100.
kesin isterim. Açarım videoyu.
%20.
Giderim patent ofisine.
Vermiyor mu? Elektrikli yılan balığını alırım. Suratına atarım. Ölür zaten. <laughs>
Umarım bugün de bir de böyle düşün dedirtebilmişizdir. Çünkü bir de böyle düşününce gerçekten dünya çok daha güzel bir yere gelecek. Videoyu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.